Hepinize selamlar arkadaşlar. Dünkü yayında bahsetmiştim. Show TV'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisine RTÜK inceleme başlatmıştı. Aileyi hedef aldı iddiasıyla. Şimdi hem o diziyle ilgili bir takım yeni gelişmeler var hem de dizinin senaristi Merve Göntem gözaltına alındı. Bu incelemeyle ilgili değil doğrudan ama nasıl ilişkili olduğuna bakacağız hep birlikte. Başlamadan önce lütfen videoyu beğenin, paylaşın, kanala abone olun ve katıl butonuyla bizleri destekleyin. Şimdi dün bahsetmiştik, Show TV ekranlarında uzunca bir süredir yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisi. RTÜK'ün açıklamasına göre işte izleyicilerden şikayetler geldi. Bu çerçevede de aileyi hedef aldığı iddiasıyla hakkında inceleme başlatıldı dizinin. Sonra dizinin yapımcısı Gold Film'den bir açıklama yapıldı. Denildi ki biz işte tabii ki Türk aile yapısını hedef almak istemeyiz. Böyle bir niyetimiz olamaz. Bu çerçevede yeniden gözden geçireceğiz dedi. Yani daha dikkatli olacağız. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Siz tabii ki ne demek? Sizin istediğiniz gibi bir senaryo yazarız bundan sonra. Dolayısıyla bundan sonraki bölümleri istediğiniz çerçevede ekrana getireceğize gelen bir açıklamaydı bu. Nitekim bu açıklamanın ardından dizinin son fragmanı yayından kaldırıldı. Bu da senaryonun değişeceği iddialarını güçlendirdi. Şimdi bunu bir kenara koyuyoruz. Buna bir ek yapalım. Yakın bir tarihte Show TV'nin sahibi olan Can grubuna, Can Holding'e bir operasyon düzenlendi biliyorsunuz. Bu operasyonla Habertürk TV ve Show TV TMSF'ye aktarıldı. 121 şirketle birlikte Habertürk grubu da yani Show TV'de TMSF'ye aktarıldı. Dolayısıyla Show TV'de yayınlanan yapımlar artık çok daha yakından incelenebilecek, hatta müdahale edilebilecek. TMSF'ye aktarılmasıyla bu noktaya geldi süreç. Bunun doğrudan bu el koymayla da ilgisi var esasında. Şimdi RTÜK ne diyordu bize? Senaryoyu hedef alıyor, değil mi? Aileyi hedef alıyor diyerek aslında dizinin senaryosunu hedef alıyordu. Ve dünkü iddialara baktığımızda da senaryonun değişme ihtimali çok güçlü bir seçenek olarak karşımızda duruyordu Gold Film'in yaptığı açıklama nezdinde. Peki ne oldu biliyor musunuz? Dizinin senaristi Merve Göntem 4 yıl önce katıldığı bir YouTube yayınında yaptığı açıklamalar nedeniyle hedef gösterildi önce. Ardından da Cihangir'deki evinden gözaltına alındı. İnanılmaz. Önce size nasıl hedef gösterildiğini bir ekrana getirmek isterim. Atabenli isimli bir YouTuber anladığım kadarıyla kendisi bir Twitter kullanıcısı, X kullanıcısı. Merve Göntem'in X'te paylaşılan 4 yıl önce katıldığı röportajın videosunu alıntılayarak şunu yazdı. Kızılcık Şerbeti'nin senaristi Merve Göntem. Liselerde, üniversite yurtlarında o kadar çok kız para karşılığı seks yapıyor ki bu normal. Para karşılığı seks, bunda ne var ki? Kızılcık Şerbeti yeter. Bu kafalar senaryo yazmamalı, serbest dolaşmamalı dedi Atabenli. Merve Göntem'in videoda sarf ettiği sözleri çarpıtarak paylaştı ve bu kafalar serbest dolaşmamalı dedi. Bu kafalar serbest dolaşmamalı ifadesinin hemen ardından Merve Göntem Cihangir'deki evinden gözaltına alındı. Şimdi Merve Göntem gerçekten 4 yıl önce katıldığı o YouTube yayınında liseye giden genç kızların ya da çocukların para karşılığı seks yapmasını övüyor muydu? Yoksa senaryosunu yazdığı Çıplak dizisindeki bir karakterin hayatını mı anlatıyordu? Şimdi videoyu sizlere izleteceğim arkadaşlar. Aslında Merve Göntem hem Çıplak dizisindeki o karakterin hayatını anlatırken hem de maalesef hayatın içinde bunlar var. Liseye giden genç kızlar bu bataklığa sürükleniyorlar. Ülke şartları gençleri bu bataklığa sürüklüyor ve maalesef böyle bir gerçeklik var, böyle bir hayat var. Aslında bunun farkına varmalıyız diyor. Ancak seçtiği kelimeler yanlış anlaşılmaya ve çarpıtılmaya müsait olduğu için ne yazık ki sosyal medyada bu video paylaşıldı ve Merve Göntem gözaltına alındı. Şunu da eklemek istiyorum. Kızılcık Şerbeti'ne RTÜK inceleme başlattıktan sonra Merve Göntem'in 4 yıl önceki röportajı bulunup çıkarıldı, kesildi ve bu çarpıtılmış cümlelerle paylaşıldı. Şimdi Merve Göntem'in o röportajının tamamını sizlere izlettireceğim ve yorumu yine sizlere bırakmak istiyorum. Burada liseye giden genç kızların para karşılığı seks yapmasının normalleştirilmesi mi var? Yoksa bu ülkeyi yönetenlerin, toplumun gençleri gözden çıkarması, yok sayması, kaderine terk etmesi nedeniyle hayal bile kuramayan, bu tür bataklıklara sürüklenmek durumunda kalan gençlerimi anlatıyor. Bakalım hep birlikte.
Varoş mahallede babaannesiyle yaşadığı evinden hayatta bir şekilde kendince bir takım masalara oturmak için, bir takım ortamlara girmek için, bir hayalini gerçekleştirmek için, Galler'e gitmek için eğlenceli bir yol seçmiş gibi geliyor bana. Eylül'ün hikayesi aslında bir tırnak içinde düşme hikayesi değil. Yani bunu bir
Evet, Çıplak dizisindeki Eylül karakterini anlatıyor burada. Ama o sert karakter üzerinden aslında hayatın içinde bu gerçekliğin olduğunu ve bunun nedenlerini anlatıyor. Ancak tekrar ifade etmem gerekirse seçtiği kelimeler belki de hatalı ve yanlış anlaşılmaya müsait olduğu için bu kişilerin hedefi oldu Merve Göntem. Aslında Merve Göntem'i senarist kadrosundan çıkarmak istiyor RTÜK yöneticileri ve iktidar. Bunu net olarak görüyoruz.
Para karşılığında seks yapmasından dolayı bir rahatsızlık duymuyor. Bundan keyif alıyor. Bu paralarını sayarken mutlu. Galler'e gitme gibi bir motivasyon koymuş kendine ama Galler'e gitmek gitmemek aslında o kadar da umurunda değil. Eylül bir sürü kız gibi bana Twitter'dan sürekli yazan 2000 doğumlu o kızlar gibi bir şekilde bu ülkeden kurtulmak isteyen bir kız. Ona bu motivasyonu veren ülke şartları, bu atmosfer, bu karanlık içinde kendince bir takım eğlenceli bir şey yaratmaya çalışması daha çok keşke konuşulsa, daha çok insanla bunun sohbetini edebilsek isterim ben. Ya benim de ben kız lisesi mezunuyum. Benim lisemde para karşılığı seks yapan kızlar vardı, sınıf arkadaşlarımdı ve eskort demiyorduk mesela biz onlara. Ve çok normalleriydi. Mesela Eylül'ü yazarken onlardan çok etkilendim ve beslendim. Ya da üniversitelerde, yurtlarda kalan, şehir dışından İstanbul'a okumaya gelip burada bir takım gece kulüplerine gidebilmek için bunu yapan o kadar çok genç kız var ki. Yani biz böyle bunu araştırırken ve bu diziyi yaptıktan sonra Instagram DM'im ben Eylül'üm diyen işte Bağcılar'da, Esenler'de ya da Kadıköy'de, Moda'da yaşayan kızla dolu. Çok üzerine düşünüyorum bunun, çok üzerine kafa yoruyorum bunun. Aslında hayır, yani buradaki genç kızlar bıktı. Yani o kadar çok şeyden bıktılar ki giydikleri etek boyuna karışılmasından bıktı. Onlar için birisiyle para karşılığı seks yapmak ne ki? Dünyada o kadar fazla kötülük var ki her gün bir sürü insan öldürülüyor. Bir kızın para karşılığı seks yapması, ya bu ne ki? Bu bence çok şey kalıyor, yaşadığımız sertlik içinde light kalıyor bana göre. Burada daha büyük bir karanlık var ve bu karanlık içinde bu kız kendi eğlencesini yaratmış.
Tabii.
Bu kadar yani.
Evet, yani evet, bunun örneklerini çok fazla görüyoruz ve sebepleri de aslında hepsinin aynı sonuca çıkıyor.
Hı hı.
Evet, az önce de ifade ettiğim gibi Merve Göntem'in seçtiği kelimeler hatalı. Bunu kesinlikle kabul edelim. Yanlış anlaşılmaya çok müsait. Ancak burada anlattığı şey toplumsal bir gerçeklik. Bakın diyor ki daha büyük bir karanlık var. Yani bu genç kızları buraya iten karanlıkla mücadele etmeliyiz biz. Dolayısıyla sanki Merve Göntem bu çok normal, çok olağan bir şeymiş, çok eğlenceli bir durummuş da kızlar bunu yapmalıymış ve buna sevk ediyormuş gibi bir tavır içerisindeymiş gibi sunuldu. Ama aslında toplumun maalesef bir gerçekliğini anlatıyor bizlere. Çok sert bir dille anlattığı için de tekrar söylüyorum hatalı kelimeler seçtiği için de ne yazık ki yanlış anlaşılmaya müsait bir durum oldu ve Merve Göntem gerçekten inanılmaz gözaltına alındı evinden. Ya inanılmaz, bakın bu ülkede gerçekten gençlerimizi ve çocuklarımızı düşünüyorsa bu ülkeyi yönetenler, bu çocukları takip eden onlarca sapık var gençlerimizi. Cinsel istismarda bulunan onlarca sapık var.
Efendim bir genç kız evine giderken karanlık bir sokakta yürürken neden arkasına bakmak zorunda kalıyor? Mesela bununla ilgilensin. Bu sapıkları evlerinden gözaltına alsın. Ama bu sapıklar ne hikmetse bu ülkeyi yönetenler tarafından bulunamıyor. Genç kızlara, kadınlara tecavüz edenler, cinsel istismarda bulunanlar cezalandırılamıyor, onlara ulaşılamıyor. Ya da işte öldürenler, cinayet işleyenler, kadın cinayeti işleyenleri yargı sistemimiz bir türlü bulup doğru düzgün cezalandıramıyor. Ama toplumun gerçekliğini, yaşadığımız karanlığı sert ifadelerle anlatan bir senarist bulunup hemen anında evinden gözaltına alınabiliyor. Bu vicdan çerçevesinde yaklaşalım, olur mu meseleye? Size pekiştirmesi için anlatılan şeyi somutlaştırması için gerçek hayattan bir sokak röportajı izletmek istiyorum. Bir genç kız sokak röportajında bakın neler söylüyor. Yakın tarihte yapılmış bir sokak röportajı.
Abla. Gençlik bitti. Gerçekten bitti. Hiç kimse normal bir yolda değil. Herkes kötü yolda. Gerçekten kötü yolda. Hiç kimse iyi bir yolda değil. Gerçekten sonumuz pavyon gibi bir yerde bitecek. Herkesin yani. Bütün gençlerin, erkeklerin.
Şimdi birçok kişi bu röportajı gülerek, espri yaparak filan izliyor, değil mi? Aslında genç kızımız toplumun gerçekliğini, gençlerin neler yaşadığını ve aslında kaderine nasıl terk edildiklerini anlatıyor bize. Ve farkındaysanız sadece genç kızlardan bahsetmiyor, erkeklerden de bahsediyor. Ben size son olarak bir öneri yaparak bu videoyu bitirmek istiyorum. Toplumun gerçekliğini, gençlerin ne yaşadığını daha iyi anlatabilmek için. Bir süre önce Batman'a gitmiştim ve oradaki genç intiharlarını araştırmak için gitmiştim. Aslında kafamdaki şey ve bana aktarılan genç kız intiharlarının tıpkı 90'lı yıllarda olduğu gibi artış gösterdiğiydi ve ben sadece genç kızların intihar ettiğini düşünerek gitmiştim oraya. Ve karşılaştığım manzara neydi biliyor musunuz? Evet, genç kızlar tekrar intihar etmeye başlamışlardı. Fakat bunun yanı sıra genç erkekler de intihar ediyordu. Ve genç erkeklerin intihar oranı kadınlara kıyasla daha da artış göstermişti. Bu arada yaşlar da o kadar küçük ki yani 16, 17, 18, 20, en büyüğü 20 yaşında hayatına, canına kıyanların. Temel motivasyonları sanal bahis, madde kullanımı ve bu çukurun içine düştükleri için borçlanma, işte ailelerinin eşyalarını satma, günün sonunda da durumu açıklayamayacak duruma gelince de canına kıyma noktasında. Aslında bu Batman'dan örnek verdim size ama bir Türkiye gerçeği, Türkiye'nin geneline yayılmış bir durum bu.
Genç kızlarımız da, genç erkeklerimiz de yaşayamıyorlar bu hayatta. Yaşayamıyorlar bu ülkede. Hayal kuramıyorlar. Üniversiteden mezun olduklarında iş bulamıyorlar. İstedikleri bölümü tercih ettiklerinde o bölüme giremiyorlar. Bakın bu yıl LGS skandalını konuştuk. Biz üniversitelerde üniversite gençliğini ve bu gençliğin nereye doğru savrulduğunu konuşurken artık indik 13, 14, 15 yaşlara. LGS sorularının çalındığını konuştuk daha yakın bir tarihte arkadaşlar. O yüzden topyekün ahlakçılık meselesi üzerinden bu genç kızlara, bu genç senarist arkadaşımıza yüklenmek yerine bu ülkede, bu toplumda neler oluyor? Gençlerimiz neler yaşıyor? Bence bununla ilgilenmeliyiz. Çünkü bu karanlığı ancak böyle sileriz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.